Hepinize merhaba gencolar. Analig serimizin ikinci videosunda transfer dönemini anlatacağım size. Birkaç tane böyle tüyolar vereceğim. Birkaç dinamikten bahsedeceğim size. Şimdi ilk önce burası çok önemli. Ee, kullanırsınız kullanmazsınız bilmiyorum ama My Club'da bulunan Legend veya ikon oyuncularınızı e, ana lige aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve eğer maaş bütçeniz, transfer bütçeniz de yetiyorsa bunlarla bir anlaşma yapıp takımınıza katabiliyorsunuz. Onu nereden yapacağız? Şimdi hemen size onu gösteriyorum ve birkaç tane daha tüyolar var, onları vereceğim size. Bakın şimdi. Şimdi buradan sisteme geliyorsunuz arkadaşlar. Sistemden bir My Club oyuncusunun içi aktar sekmesi var. Buna basıyorsun. Tamam mı? Bak diyor ki e, kiralık sözleşme imzalanan efsane. Yani zaten kiralıkla sözleşme imzalanamıyor My Club'da. Öyle bir şey yok zaten. Ama e, özel aramada filtrenizi diğer seçenekleri yaparsanız diyor, bu oyunculara ulaşabilirsiniz diyor Konami. Okey diyelim arkadaşlar. Bakın şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar? My Club'da, benim My Club'ımda bulunan e, ikon ve legend oyuncuları bana gösteriyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu oyunun içine aktarıldı bu oyuncular. Ama henüz sözleşme imzalamadık. Nereden imzalayacağız? Hemen şimdi size onu gösteriyorum. Çıkış diyorum. Arkadaşlar şuradan takım yönetimi diyoruz. Görüşmeler diyoruz. Buradan gelişmiş arama diyoruz. Gelişmiş aramadan da özel arama kısmına diğer seçeneğini işaretlediğimiz zaman arkadaşlar. Bakın şimdi hop geldi. Gördünüz mü? Oyunun gerçekçiliğini bozuyor diye ben bunu kullanmayı çok fazla ee, yani tavsiye etmiyorum ama ya çok sevdiğim bir e, ikon veya legend oyuncu varsa bir tanesiyle anlaş. Yani işte e, atıyorum mesela e, işte Totti var. Mesela Totti transfer görüşmelerini başlat diyorsun abi. Mesela ama şimdi yıllık maaş yani ve transfer ücretine bakar mısınız arkadaşlar? Yani bunu biraz yani böyle bir iki üç sezon sonra maaş bütçen ve transfer bütçen e, el verdiğinde bunu yap. Ben şimdi size göstermek için yaptım. Şimdi bunların hiçbirisi de imzalayamaz arkadaşlar. Burada diğer boşta olan oyunun bize sunduğu mesela şeyler var. Oyuncular var. Mesela Santi Cazorla, Yasin Ebrahimi, Granqvist, Derek Rose, Blaszczykowski, Blaszczykowski konuşamadım. Emre Belözoğlu, Choupo-Moting. Yani bunlarla da alabilirsiniz ama bunlara da şey ödeyeceksiniz. E, transfer ücreti. Şimdi bizim ilk sezonumuzda önemli olan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bonservis bedeli olmayan, yani sadece e, maaş bütçemizi kullanarak e, alabileceğimiz oyuncular önemli ilk sezonda. Bunun için ne yapacağız? Bunun için ilk önce bizim maaş bütçemizi yükseltmemiz lazım arkadaşlar. E, tabii takımından birkaç oyuncuyla e, yollarımızı ayırmamız gerekiyor. Çünkü maaş bütçesini ilk e, sezonda başka türlü yükseltemezsiniz. Hemen takımıma giriyorsunuz arkadaşlar.
Ee, takımımdan arkadaşlar mesela Joshua King. Mesela bu serbest kalma ücreti yirmi milyon. İyi de para getiriyor ha. Yıllık maaşı iki buçuk milyonmuş Joshua King'in. Şimdi biz Joshua King'i satarsak bizim maaş bütçemize iki buçuk milyon euro daha eklenmiş olacak arkadaşlar. Ve transfer bütçemize de yirmi milyon gelecek. Hemen Joshua King'in üstüne basıyorsunuz. Ee, transfer politikası diyorsunuz arkadaşlar. Transfer listesine gönder. Olay bu. Lerma arkadaşlar yirmi altı yaşında. Lerma da bize iyi para getirecek arkadaşlar. Lerma'yı da sat abi. Başka türlü açamam. Yani. Onu da satıyoruz arkadaşlar. Cook var arkadaşlar. Cook kaç yaşındaymış? Genç bir oyuncu. yirmi üç yaşında. Ee, Cook. Sat abi. Cook'u da sat. Boş ver. Sat abi. O da gitti. Ve Brooks. Arkadaşlar bu dört oyuncuyu ben bir takımımdan ee, alıyor, satıyorum. Atıyorum diyecektim. <laughs> Satıyorum. Şimdi gönderdik arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir şey daha göstereceğim. Bakın. Gelişmiş arama diyorsun. Diğer yerine yenileme yok. Bağımsız oyuncu ve oluşturulmuş oyuncular var arkadaşlar. Oluşturulmuş oyuncuya giriyorsun. Bak şimdi kim çıkacak. Hop. Lionel Messi çıktı arkadaşlar. Hem de ikon Lionel Messi. on dokuz yaşındaki Lionel Messi'yi de takımımıza katabilirsiniz ama işte maaş bütçesi sıkıntı arkadaşlar. Bakın. Anlaş diyorum. Bu bonservis bedeli de ödüyorsunuz bunu ayrıca. Şimdi örnek göstereceğim buradaki oyuncuları nasıl alacağınızı. Anlaş dediğiniz anda bakın. Yıllık maaş bütçemizin üzerine çıkacağından dolayı görüşmeler sonuçsuz kaldı diyor. Arkadaşlar maaş bütçesi ve transfer bütçesi burada önemli. Bu oyuncuları hemen alamazsınız. Ronaldo var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar da herhalde yo iki tane. Niye iki tane çıkmışsa enteresan. Eggestein, Ronaldinho arkadaşlar. Bununla da buna da maaş bütçemiz yetmiyor. Keno diye bir futbolcu var. Bilmiyorum. Yunus Mallı, Luciano, Brekalo. Yani burada böyle bir oyuncu da var arkadaşlar. Yani mesela Vamagunkitika'yı alabiliyor muyuz? Bakalım bu Vamagunkitika yirmi yaşında, hızı da var, gücü de var. Güzel. Anlaş diyelim. Heh. altı yüz seksen dört bin euro maaş vereceğiz bu Vamatukinga'ya. on altı milyon euro da transfer bedeli, bonservis bedeli ödenecek. Bunlarla oynama yapamıyorsunuz. Ya buradaki çıkan miktarlar neyse onu verip direkt takımınıza bu oyuncuyu alabiliyorsunuz. Aynısı Messi ve Ronaldo için de geçerli. O yüzden maaş bütçesi yetmiyor diyor. Çünkü herhangi bir oynama yapamıyorsunuz rakamlar üzerinde, tamam mı? Buraya sonra gene döneriz. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk önce takımımızdan beş tane oyuncu ekledik ya. Çık buradan. Bir ilerletelim. Bakalım sataca-, satabilecek miyiz oyuncularımızı? Zamanı ileri al diyelim arkadaşlar. Bakalım oyuncular gidecek mi? Giderse Yenileme yok. Bağımsız oyunculardan alacağız arkadaşlar. Bonservis bedeli olmayan oyuncular lazım bize. Yapacak bir şey yok. Ve işte transfer görüşmelerinden bize bir cevap geliyor. Bakalım kime teklif geldi. Görüşmeler diyoruz arkadaşlar. Yetenek avcısını da anlatacağım bu arada. Cook'a teklif gelmiş arkadaşlar. Burnley on iki mil... Zaten pazar değeri on iki milyon euroymuş. on iki milyon dokuz yüz altmış bin euro teklif gelmiş. Bunu hemen kabul etmeyin, tamam mı? Tekrardan yeniden görüşme yap deyin. Bak bu çok önemli. Transfer ücreti kısmına heh, bunu geçsin. Çünkü on beş milyon euro şey var. Serbest kalma ücreti var. Bir de sonuna şunu ekleyin kesinlikle, bak şu ibareyi. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş gerekirse yüzde yirmi beş veya yüzde yirmi. Ben ikisinden birisini yapıyorum, tamam mı? Çünkü bunun da ücretini alıyorsunuz. Başka kulübe satma opsiyonunu. Bu çok önemli. Daha fazla yapmayın, kabul etmeyebilir çünkü oyun. Ben o yüzden ya yüzde yirmi yapıyorum ya da yüzde yirmi beş yapıyorum. Genelde kabul görüyor. yüzde yirmi yapalım arkadaşlar. Okey diyelim. Yeniden görüşme yapıyoruz şu anda. Başka teklif gelen var mı? Yok. Tamam. Yetenek avcılığında da anlatayım hemen. Şimdi arkadaşlar yetenek avcılığında e, zayıf nokta desteği demiş pozisyon olarak. Yani bizim takımımızda bulunan zayıf nokta. Forvet kısmı zayıfmış ve stoper kısmımız zayıfmış arkadaşlar. Bunu siz e, kendinize belirleyebilirsiniz. Nasıl mesela? Şimdi izlenecek oyuncuya girerseniz ilk etapta bize sunulan e, oyuncular var. İşte Rios'u sunmuşlar. E, bunların hepsi otuz üç yaşında, otuz yaşında. Bunlar hiçbiri bizim işimize yaramaz arkadaşlar. Ne yapacağız? Basıyorsunuz arkadaşlar. Yetenek avcılığında diyorsunuz. Yetenek avcılığından e, pozisyon kısmına ne istiyorsunuz mesela? Forvet mi? İşte orta saha mı? Defans mı? Kaleci mi? Ne istiyorsanız. Mesela biz şimdi bir forvet yapalım. Tamam mı? Özel pozisyon istiyor musunuz? Mesela S F mi? G F mi? Sağ açık mı? Sol açık mı? Bunlar forvete giriyor. Sağ açık, sol açıkta. Hiçbiri de. Bölge olarak İngiltere'den mi bulmak istiyorsun? Fransa'dan mı bulmak istiyorsun? Bunlardan ben hiçbiri diyorum çünkü bütün dünyadan beni bulsun. Odaklanacak şeyler arkadaşlar. Genel derecesi mi? Yani yüksek dereceli bir oyuncu mu istiyorsun? Yoksa gelişme aşamasında. Yani geliş, gelişmeye başlamış. Atıyorum yetmiş beşten yetmiş sekiz, seksen, seksen üçe doğru giden bir oyuncu mu istiyorsun? Bu çok önemli. Faydalı oyuncular derseniz senin takımına faydalı olabilecek oyuncuları değerlendiriyor. Otomatik. Ben bunu genelde gelişme aşamasında yapıyorum arkadaşlar. Bütçe kısmına da değerlendir. Yani bütçe kısmı işte mesela transfer bütçen kırk dört milyon euro. Maaş bütçen bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin euro şu anda. Bunu değerlendir dersen sana bu bütçelerle alabileceğin oyuncuları getiriyor. Eğer bunu yok say dersen sana beş milyon maaş isteyen de oyuncu getiriyor, on milyon maaş isteyen oyuncu da getiriyor, tamam mı? O yüzden ilk senemizde değerlendir diyoruz. Yani bütçemizin dışına çıkmayacak oyuncuları bize sun diyoruz. Buradan hemen geri geliyoruz arkadaşlar. Mesela böyle bir forvet istedik. İşte bunu atıyorum e, etkinleştir diyelim. Buraya mesela defans orta saha isteyelim mesela, tamam mı?
Hiçbiri, bölge hiçbiri. Odaklanacak şeyler gelişme aşamasında bütçeyi değerlendir. Bir tane de defans isteyelim arkadaşlar. Hemen şöyle defans yapalım. Hiçbiri, bölge hiçbiri, odaklanacak şeyler gelişme aşamasında bütçemizi değerlendir. üç tane yetenek avcımızı böylece sunmuş olduk arkadaşlar. Şimdi genç takımı da anlatayım size. Burada genç takım da önemli. Genç takıma giriyorsun arkadaşım. Genç takıma girin. Genç takımdan oyuncu alacaksın. Maaş bütçen yetmiyor. Bir şeyin yetmiyor. Şimdi burada şu sportif direktörün görüşleri yazıyor ya bak altta. Heh, orada şey yazacak. Ee, geleceği parlak mı? Geleceği yüksek mi? Umut vadeden oyuncu mu? Bak orada öyle bir şey yazan oyuncular da çıkıyor buradan. Bak mesela şu anda bizde yok. Bak yok şu anda. Şu oradaki yazı değişmedi. Orada işte böyle geleceği parlak, işte yüksek yok, e, gelecek vaat ediyor bilmem ne diye bir yazı yazar orada. Değişik yazacak. Oradaki oyuncularla anlaşıp takımına çıkar. A takımına çıkar. Ondan sonra da onlara antrenman vereceğiz. Antrenman videosunu da bir sonraki diğer videoda antrenmanları size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu bir bitirelim. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir ileri diyelim. Bir oyuncu satalım. Bir de örnek olarak bir oyuncu alalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Zaten genel kanıyı anladınız. Neler yapmanız gerektiğini anladınız zaten. Ki işte hemen geldi ayın on dokuzu. Bakalım sattık mı? Görüşmeler. Takımım. Arkadaşlar on üç milyon dört yüz on bir bini bize veriyorlar. Ve yüzde yirmi de başka kulübü satma opsiyonumuzu kabul etmişler arkadaşlar. Eyvallah diyoruz. Şartları kabul et diyoruz. Ve Kuku serbest bırakıyoruz. Bakın hemen transfer bütçemiz geldi. Maaş bütçemiz de hemen yükseldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane de örnek bir oyuncu alalım arkadaşlar. Videomuzu öyle sonlandıralım. Şimdi bu arkadaş gitti. Şimdi gelişmiş aramaya gel. Buradan yenileme yok, bağımsız. Yani bonservis bedeli olmayan oyuncular. Kiralık da e, alabilirsin. Kiralık oyuncu ama kiralıklarda mesela çok fazla şey var. Mesela Diego Costa. Bir yıllık kiralık transfer talep et diyorsun. Abi dört, iki bin dört, iki milyon dört yüz elli yedi bin euro maaş bütçesi istiyor bu. Ama şu ana kadarki şartlarımızdan pek etkilenmedi. Görüşmeleri sürdürmek istiyorsanız teklifimizi yükseltmemiz gerek. Yani biz bu adama ulan zaten üç milyon euro, üç milyon iki yüz on iki bin euro şeyimiz var. Maaş bütçemiz var. üç milyon altı yüz seksen beş bin euro zaten buna veremezsin. Gelmez de zaten. O yüzden ilk sene, ilk iki üç sezon, bakın iki üç sezon boyunca, hatta iki sezon yeterli oluyor. iki sezon boyunca bağımsız oyunculardan hareket edeceğiz arkadaşlar. Unutmayın. Tamam mı? O yüzden videoda fazla uzamasın. Şöyle yenileme yok. Bağımsız oyuncu diyelim. Ara diyelim. Şimdi buradan Sadece maaş bütçesi, maaş bütçemizi kullanarak bize gelecek oyuncuları listeliyor oyun. Mesela bakın güzel oyuncular da var ha bak Manuel Fernandez var otuz dört yaşında ama. Mesela Dede var. İşte mesela Hatem Ben Arfa arkadaşlar, Alexandra Pato alabiliriz mesela bak Pato'yu da. Victor Moses, Guilherme. Ya burada da e, bu tür oyuncular var. Şöyle genç oyunculardan alalım arkadaşlar. Kevin Mirallas da varmış bu arada. En Nkunku da olabilir arkadaşlar. Bakın yirmi üç yaşında orta sahada Nkunku. Bakın bunları mesela iki sene oynatıp üçüncü sene yüksek miktarlara satabiliriz. O tür oyuncuları tercih edin. Genç, geleceği olan ve uygun fiyatlı oyuncuları tercih edeceğiz ki iki sene sonra biz bunları uçuracağız takımdan yüksek fiyatlara. Tamam mı? Nathaniel Clyne var mesela. Mesela Nkunku olabilir arkadaşlar. Biraz daha ineyim aşağıya. Genç oyuncu. Ee, Sar arkadaşlar. Porto'nun e, stoperi. Sar bir ara Fenerbahçe'de ilgilenmişti. Bakın Sar'ı alabilir miyiz? Bence yirmi bir yaşında stoper. Bunu iyi okuturuz. Transfer görüşmelerini başlat. Aa bir, bir yıllık bir dört yüz altmışa gelebiliyormuş bize. Ha, deneyelim. Tabii biraz düşürelim. Öyle hemen istedi diye de onu vermeyeceğiz arkadaşlar. bir yüz yirmi, bir yirmi iki verelim. dört yıl teklif edemiyoruz. Kabul etmez. En fazla üç yıl. Serbest kalma ücretini yükseltelim diyeceğim. Ona da öfkelendirmiş olabilirsiniz diyor. Yükseltemeyeceğiz. Bunu da sınır olduğu gibi bırakacağız. Bir de gelmesi için buna biraz kandırmak için arkadaşlar şöyle bir iki bin euro da maç başı verelim ki oyuncu bize gelsin arkadaşlar. Şimdi bir milyon yirmi iki bin euro maaş bütçemizden gelirse eğer gidecek. Gitti. İlk görüşmemizi gönderdik. Başka var mı şöyle genç olan? Genç olan başka var mı diye bakıyorum. yirmi bir yaşında kimmiş bu? Vama, Wamangituka. E bu az önce vardı bu. Bu oyuncu değil mi arkadaşlar? Hız hızlanması var. Ofansif farkındalık. Bitiricilik nasıl? yetmiş altıda bir seksen dokuz. yirmi bir yaşında. Hmm. Bunu da alabiliriz arkadaşlar. Ee, pardon çıktım. Ee, bir de Nkunku'yu da alabiliriz. Nkunku da çok iyi bence. Biz zaten orta saha oyuncumuzu sattık. Bence Nkunku'yu alalım. Transfer görüşmelerine başlat diyelim. Çok güzel. Serbest kalma ücreti otuz yedi milyon euroluk bir oyuncu arkadaşlar. Bunu da şöyle bir, bir üç yüz elli dokuz verelim mi buna da? Çok fazla ölü fiyatına göndermeyelim. Tamam üç yıl olsun. Serbest kalmayı yüksel. Tamam. Oynadığı maç bonusunu da şöyle buna da bir iki bin yüz verelim arkadaşlar. Gelirse gelir Nkunku. Okey diyelim.
Şimdi bir ilerle diyelim. Bakalım bu iki oyuncu gelecek mi? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hem anlatıyorum hem de bir yandan transfer yapıyorum takıma. Zamanı ileri al diyelim şöyle hemen hızlıca. Bakalım neler olacak. Milli takım kadrosu duyurusu varmış. Bakalım kimler seçilmiş. Tamam. Lee Cook'u zaten satmıştık biz. Görüşmelere gel abi. Takımım. Teklif mi var? Ha, Brooks'a teklif gelmiş arkadaşlar. Onu da satılığa koymuştuk. Güzel. yirmi milyon lira pazar değeri varmış. on altı iki yüz vermiş Espanyol. Hemen kabul etmiyoruz. Yine dediğim gibi yeniden görüşme yap deyin. Yine şansımızı deneyelim. Biz bunu bir yirminin üstüne çıkar. Hatta yirmi iki yüz elli diyelim. Şuna da yüzde yirmi beşi yapıştıralım arkadaşlar. Okey diyelim. Bir gönderelim bakayım. Brooks'u okutacağız mı arkadaşlar? Çok heyecanlı. Hemen şöyle zaman ilerle diyelim. Benim asıl amacım şu diğer iki oyuncu gelecek mi? Sar. Aa, bu arada lig başlamış ha. Biz daha transfer yapamadık abi. Lig ne çabuk başladı. Lig açılışı birinci bölüm. Taraftarları gururlandıracağız diyelim. Fazla da e, hayal satmayalım arkadaşlar. İlk günden. Şimdi takım yönetimi, görüşmeler, diğer takımlar arkadaşlar. Nkunku geliyor mu arkadaşlar? Sözleşmede düşük bir serbest kalma ücreti talep ediyor diyor. E tamam, onu zaten verdik biz. Tamam, geliyor şu anda. Yeşil yanıyor. Nkunku geliyor arkadaşlar bu arada. Evet. Evet, şartları kabul et. Nkunku'yu aldık arkadaşlar. bir üç yüz elli dokuz maaş bütçemizden gidiyor ve Nkunku'yu takımımıza katıyoruz arkadaşlar. Ve Sar'a bakıyoruz. Sar da yeşil yanmış. Güzel. Şartlar sonuçlandırıldı dediğine göre arkadaşlar alabiliyoruz Nkunku'yu. bir milyon euro maaşla iki tane transferimizi de böylece takıma katıyoruz ama bakın maaş bütçemiz sekiz yüz otuz bin euroya düştü. Sıkıntı. Oyuncu satıp maaş bütçemizi yükseltmemiz lazım, yoksa başka oyuncu alamayız arkadaşlar, tamam mı? Hemen zamanı ileri al diyelim. Ee, maçı atla diyelim. Tamam, artık kaç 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 yendik. bir sıfır yenildik. Önemli değil. Takımımızı daha kurmadık arkadaşlar. Siz isterseniz bu maçı oynayabilirsiniz. Ben hemen hızlıca şu görüşmeler ne alemde merak ediyorum. Onun için hemen hızlıca geçiyorum. Bakalım. Ve işte ilk transferimiz geliyor. Bournemouth formasını göster. İşte Nkunku. Nkunku'yu arkadaşlar takımımıza kattık. Gelecek vadeden bir oyuncu. Nkunku. Hemen hızlıca geçiyorum. Daha fazla videoyu uzatmamak için. Sportif direktör seni diyor yapacağın işe diyor. İlk maçı niye kaybettin diyor arkadaşlar.
Tamam. Elbette ona daha fazla maçta yer verirse oyuncunun takımla kimyası daha fazla uçacak diyor. Hmm. Yani oynattıkça, bu yeni gelen oyuncuları oynattıkça arkadaşlar takım ruhu da yükselecek diyor ee, bize Konami. Şimdi arkadaşlar ilk videomuz bu şekilde oldu. Transfer biraz uzun sürmüş olabilir. Çünkü o dinamiklerden bahsettim. Bunları bilmeniz lazım. Ee, dediğim gibi çok önemli. Ee, maaş bütçesi ilk sezonlar çok önemli. İlk iki üç sezon böyle devam edeceğiz. Tamam mı? Ondan sonra e, takımımız zaten güzel bir şekilde oluşmaya başlayacak arkadaşlar. Ee, bu video böyle. İkinci videomuz. Üçüncü seride antrenmanı anlatacağım arkadaşlar. Antrenman nasıl yapılır? Antrenman dinamikleri nedir? Onlardan bahsedeceğim. Ondan sonrası zaten yavaş yavaş artık siz e, tecrübelenip ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve bir tane de şöyle like patlatmayı unutmayın gençler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.